Eyşan? Eyşan? Eyşan!
Durdurmayacak mısın beni?
Durduramam ki.
Durduramazsın. Bugün durdursan yarın yaparım. Niye biliyor musun? Çünkü babamı öldürdüm ben. Bu ellerle öz babamı, Allah'ın belası babamı, canımdan çok sevdiğim babamı öldürdüm, vurdum. Şimdi ben yaşar mıyım sanıyorsun? Bir gün daha yaşar mıyım ben? Beni kurtarmanın bir yolu var mı sanıyorsun? Yok Kenan. Hiçbir yolu yok. O yüzden boşuna uğraşma. Hatta bana bir iyilik yapar mısın? Bileklerimi keser misin?
Çok insan öldürdüm. Emir verdim öldüler. Emir verdim sürüldüler. Emir verdim işlerinden, ailelerinden ayrıldılar. Biliyor musun ben sana yalan söyledim. Ezel'in ölüm emrini ben verdim. Mert'in gideceğini bilmiyordum. O tarafta Şebnem diye bir kız var. Onu uyuşturucuya alıştırdım bana casusluk yapsın diye. Azad'ı öldürmeleri için insanlarla anlaşma yaptım. 8.
Sekiz buraya Ramiz'i öldürmek için geldi. Yapamadı. Onu uyuşturup kendi ellerimle Ezel'e ben teslim ettim. O zaman sizi tanımıyordum. Kaya Bey'den alıyordum raporları. Bir gün Kaya'ya sordum. Dedim bu insanlar benim önümde bir engel olur mu? Kaya olabilir dedi. Ben de dedim ki bana zayıf bir nokta bul. Hepsinin zayıf noktası. Öyle bir zayıf nokta ki çekildiğinde herkes bir tarafa dağılsın. Sonra bir gün Kaya beni aradı. Dedi ki öyle bir şey var. Öyle biri var.
Kenan.
Ben toplantıdaydım. İşim çoktu. Basit bir soruya basit bir yanıt verdim. Yapın dedim.
Kenan.
Ertesi sabah kahvaltıda Kaya Bey bana gazeteleri gösterdi. Bir üçüncü sayfa haberi. Bir kafede esrarengiz infaz. Sonra resme baktım. Dedim ki çok güzel bir kızmış, yazık oldu. Sonra kahvaltıma devam ettim. Hala seni öldürmemi istiyor musun? Hatta daha önce sen bana bir iyilik yapmak ister misin? Kardeşinin, Bahar'ın ölüm emrini ben verdim. Olmadı. Bir daha.
Kardeşimi öldürdün. En değerli varlığımı aldın benden.
O zaman sen de beni öldür.
Ezel değil, sen öldürdün. Niye? Niye şimdi gelip söylüyorsun? Niye?
Çünkü seni yaşatmanın tek yolu buydu. Kendini öldüreceğine beni öldür. Kendinden nefret edeceğine benden nefret et. Babanı özleyeceğine Bahar'ı özle. Babanı öldürdüğün için kendini öldüreceğine, Bahar'ı öldürdüğüm için sen yaşa. Senin hayatta kalmanın tek yolu bu.
Niye?
Çünkü ben sana aşık oldum.
Hayır. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir hakkın yok.
Biliyor musun, ben bir kere daha aşık olmuştum. Sonunda ölmekten beter etti beni. Sonuna kadar bekleyeceğime istedim ki en başından en kötüsünü yap bana.
Delisin sen. Kardeşimi öldürdün. Seni seveceğimi mi zannediyorsun?
O zaman öldür beni. Ama öldüremezsen seni hak etmek için elimden ne gelirse yapacağım. Sana asla yalan söylemeyeceğim. Hayatta bir tek sana güveneceğim. Ve günün birinde sen de bana aşık olacaksın. Bugünü hatırlayacaksın. Diyeceksin ki bu adam benim kardeşimi öldürdü. Ama ben onu öldüremedim. Öldür beni. Ben senin kardeşini öldürdüm. Öldür beni. Ben senin kardeşini öldürdüm. Öldür beni. Ya öldür ya seç.